Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Rüştü. Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden al.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Zor. Aşkın tövbesi zor oluyor. Severken gitmesi zor oluyor. Giderken hep ağlamak, geride kalanlardan yadigar ağlamak.
Hızıma yetiş dedim, kendi hızıma yetişemedim ki. Epey bir genişledik baby, sandım ki gelirsin geri. Yine doğacak güneş sabah.
Gəl üzmə məni, naz eləmə nazlı pəri. Dünya gözəli, dünya gözəli, valla bu dünya gözəli. Dünya gözəli, billah bu dünya gözəli. Xoş yerişləri, aşiqə
Ya ettim hep dua, kabul olan tek duamsın. Kalbimde taşıdığım en güzel duygularsın. Karanlıktan korkmam, aydınlığımdaysan. Yağmurdan ıslanmam.
Get over here!
Bir, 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 bir kere de dur dedirtmedin ne? Ayrılık kötü tuhaf bitince. Geçiyor dertlerim onu içince. Sebepsiz ayrılık neye değinecek? Söz verirdi yapmayıp gidince. Göz göze geliyordu kan ter içinde. Geldik şimdi göz gözeyiz. Sabır yok ki kalmadı biz yemeyiz. İki dünyada ortada bir deriyiz. Yeri gelir dünyayla aşkı da severiz. Ama evet çok yanlış yaptım. Geri dönemezsin lazım yardım. Tek bir dilek ama dönmen lazım. Dönmen lazım.